Hanımlar herkese merhabalar. Dokusuna, duruşuna hayran olacağınız efsane bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf burgu kumaştan üretilmiştir. Hırka boyumuz 120 santim, pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 54 bedene kadar. Ürünümüzün yanlarında cepleri bulunmaktadır. Şu şekilde T nakışı bulunmaktadır. Üzerimde görmüş olduğunuz renk gri, kahverengi, siyah, zümrüt, bej ve lacivert olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.